Değerli kardeşlerim, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Allah'ın rahmeti ve bereketi evinizden eksik olmasın inşallah. Ben bugün mumbar yaptım. Çok güzel olmuş. Afiyet olsun. Yapımına geçelim. Ben şimdi işkembemi yıkayacağım. Birkaç suda geçirdim. Yine de bunları hepsi temizleyeceğim şimdi. Ben hepsi yıkayacağım şimdi. Ben şimdi içini hazırlayacağım. 2 bardak pirincimi yıkadım. Ekleyelim. Bismillahirrahmanirrahim. Bir bardak bulgur ekleyelim. Yağlı kıyma ekliyorum. Yağlı buna yakışır. Soğan ekleyelim. Bismillahirrahmanirrahim. Ben bol soğanlı yapıyorum. Soğan, sarımsak çok kullanıyorum ben. Sarımsak ekliyorum. Maydanoz ekliyorum. Baharat ekleyelim. Toz biber, pul biber, kimyon, karabiber, yeni bahar, isot. İstediğim baharatları ekleyebilirsiniz. Bir bardak sıvı yağ ekleyelim. Bir kaşık domates salçası, bir kaşık biber salçası ekleyelim. Bunu şimdi karıştıracağım ben. Şimdi dolduracağım. Böyle çevirdim ağzını. Bismillahirrahmanirrahim.
Hepsi dolduracağım böyle şimdi. Mumbarlarımız hazır. Suyum kaynıyor. Hepsi böyle doldurdum. Böyle iple bağladım. Bunu tencereye atacağım şimdi. Suyum kaynıyor. Bismillahirrahmanirrahim. Pişmeye bırakıyorum. Mumbarlarımız bir saattir kaynıyor. Birkaç dakika daha pişmesi gerekiyor. Birkaç dakika daha pişsin. Mumbarımız da pişti. Çok güzel oldu. Afiyet olsun. Değerli kardeşlerim, kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi de unutmayın. Allah'ın rahmeti ve bereketi evinizden eksik olmasın inşallah. Allah'a emanet olun. Allah sizinle olsun. Allah işinizi, gücünüzü rast getirsin. Görüşmek üzere.